Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motor oyununun ikinci bölümünü çekeceğiz. Hemen girelim. Ya kaydıramıyorum ki ben bu şeyle. Tablet klavyesi var ama kaydırmıyor. Elimle kaydırıyorum. Ama ben ne yapıyorum motor oyununa? Gireceğim. Hadi gidi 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 gidi. Şuna bakın. Aa. Motoru değiştirdim yine arkadaş. Motor değişikliği. Görsene. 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 Şöyle otomatik yine girişimiz. Buradan. Git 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 git. Ama böyle git. Hı. Tamam. Motorumuz gidemiyor. Motor mu değiştireceğim yine? Abi de motor değiştirelim. Senin motorun nasıl? Bu? Senin motorun çok güzel. Ama benimki kadar güzel değil. Şaka lan şaka, hiç güzel değil ki. Oyun senin motorun. Senin oyunun ama motorun güzel değil. Aa, son güzel olsun sen ya. Ne yapıyorum ben şu an? Ekranı ne yapıyorum? Aha, ne yapıyorum? Nuniş, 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 nuniş. Alıyorum. Aldım. 7000 lira verdim. 905 liram kaldı arkadaşlar. 905 liram kaldı. Vermeden 905 liram kaldı. Göstermesen olmuyor mu lan? Arkadaşlar şuna adama bak. Oy motora baksana. Kramit. Aa, motoru. Aa, adama baksana. Tipe bak. Tipe baksana. What does it got? Hakan Koğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Aa, oh. Lamborghini Caramba. Bu motorda da bu olacak. Oğlum ben motor değiştirmem ki. Yine para verdim.
Şu para verme işi bitsin ya bize. Abicim şu para verme işi bitsin ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle çok güzel. Daha güzel. Heh, devam edelim oyuna. Oy. Oha arkadaşlar motor hediye etti. Motor modifiye etti. <laughs> Motor hediye mi etti yoksa modifiye mi etti? Ne yaptın motoru? Motora ne yaptın? Ne yaptın motora? Oha, motor satın alıyoruz. Bedavaya motor veriyor. Oy, egzoza bak. Ha adama bak, tipe baksanıza. Tipe bak, tipe bak. Bir tane böyle bir tane daha varsa bir tane daha motor alacağım. Bedavaya bir tane daha motor yok mu? Baskı yok galiba. Baskı yok galiba. Baskı yok galiba. Baskı yok galiba. Oha. Canlı vermez. Yandan aşağı. Hediye ettiği motor. Hediye ettiği motor nerede? Neyse ya biz kardeşiz diyelim. Kardeş. Hop geliyoruz. Dıgıdın gıdıgın arkadaşlar. Oha. Adam dimdik duruyor ya. Hiç sevmedim. Hiç sevmedim ya. Of of of.
Of! O arkadaşlar duvarın ne biçim bıraktım. Lan klavye gitti. Oha! Ne yapıyorsun? Ha, bu sefer yaş. Oha. Bıraktım. Nereye geliyorsun? Sorması ayıp. Klavyeden oynamasak mı? Arkadaşlar ben klavyeyi kapatıyorum. Bakın burada ya, kapatınca ne oluyor? Gitti gitti gitti. Gitti klavye. Bluetooth dursun bakalım. Heh, artık elle oynuyoruz arkadaşlar. Oy, baba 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 bam bam. Oğlum şu merdivenden çıkar mı bu? Merdivenden de çıkamaz yani. Çıkamazsın değil mi? Pika pika. Bunu buradan çıkarsın değil mi? Hatta ben böyle çıkarım lan. Tamam. Araba dayanmıyor arkadaş. Arkadaşlar araba dayanmıyor ki. Aha. Aha. Arkadaşlar. <laughs> Bak kaldık böyle. Kaç metre gidiyoruz? Hoppa. Çözdük. Çözdüm bu işi. Çözdüm bu işi. Çözdüm bu. Aman. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Ön kaldırıyorum arkadaşlar. Baksanıza. Ön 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 ön. Baksana kızım. Gitsene. Açılsana, versene, alsana. Açılsana Monster Truck Seymen videosu çekti. Anam. Uf, arkadaşlar ters döndü adam. Tövbe bismillah, alttakiler çok garip. Tövbe tövbe bismillah. GTA var. Na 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 na.
Kaldırarak giden bu şoför. Şoför mü? Motor şoförü mü ne işte? Tabi usta ve pro şoför. Hatta hacker. Hacker şoför. Ay! Arkadaşlar. A, B, C, C, D, E, F. Bisiklet yolunda gidelim. Na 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 na. Yakıyor be, yakıyor. Ana, polis geliyor. Burada yapalım, burada yapalım dursun. Na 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 na. Of, çok iyi. Yakıyor. Gitsene. Ana, araba kaldı. Araba kaldı. Heh. Aa, başka bir yoldan gidiyorum. Sizi geçeceğim polis bey. Benim babam bir polis. Anam. Araba yazdı. <laughs> Çok arkadaşlar, duman beni götürüyor. <laughs> Tövbe. Oy. Çok iyi. Araba gazladı. Arkadaşlar bakın bakın. Dumanlar çıkıyor. Eh. Eh arkadaşlar. Eh eh eh. Eh eh eh. 20 20. Oha, 26 30 30 kaçta gidiyorsun? Kaçta gidiyorsun? Pizza. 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 Pizza, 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 pizza. Anam. Arkadaşlar. Ana arkadaşlar.
Araba destiyemiyoruz. Acaba destiyemiyoruz ki. Oyuna giremiyorum ki. Çaktırmayın, numara yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yeni... Hem arkadaşlar hem size numara yapıyorum hem de sizi söylüyorum. Oha, oyun kasıyor, oyun kasıyor. Oyun kasıyor, biraz yavaş. O kadar hızlı gidiyor. Motor o kadar. Arkadaşlar yakıyor, yakıyor, yak yak. Yakıyor. Ya yakıyor. Uf, yakıyor be. Hadi gidelim. Duman çıkartı çıkartı gidelim. 55'te gidin diyor, sen 20'lerde, 30'larda, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 210, 220. Hatta 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon, 8 milyon. Kaç ki? Milyonlar gidiyor, onlar, onar, onar, onar gidiyor. Milyonlar, öyle bir şey yok. Milyonlar, milyonlar diye bir şey yok ama ben diyorum. Milyonlar, milyonlarca gidiyorum. Arkadaşlar arka planımızı değişelim mi? Başka bir Pikachu yapalım mı? 58 dakika kalmış bitmesine. Sazımı. O yüzden hemen destekledim. Ne diyorum ben? Ben ne diyorum? Hadi şuradan girelim. Of, of. Of, ne yapıyorum? Bu 3 tane Pikachu var. Hangisini yapalım? Bunu yapalım mı? Bunu ekran olsun. Şöyle şöyle. Uy arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar bu videoda iki oyun çekeceğiz. İki oyun. İki, iki. İki oyun. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe yarabbim, ben bakmıyorum, elimi kapattım ama siz bakabilirsiniz. Heh. Bunu yapalım. Bak.
Konuşuyorum lan ben. Bu oyunda niye o kadar reklam çıkıyor acaba? Çık git. Tövbe tövbe bismillahirrahmanirrahim. Çok ses çıkıyor. Oy gittik gelin.
Adam tablet deliriyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir videoda hatta yok ya.
Günün nasıl geçerse geçsin. Günün nasıl geçerse geçsin.
Var. O yükleyelim. Yükle bakalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.